Sana Cristiano Ronaldo'nun neredeyse oğluna aldığı bir hediye yüzünden hapse gittiğini söylesem ne dersin? yedi yıl önce Liverpool'a karşı tarihi bir galibiyetin ve beşinci Şampiyonlar Ligi kupasının hemen ardından yorgun bir Ronaldo ve takımı antrenörleri tarafından yaz tatiline gönderildi. Cristiano Junior babasına bakıp "Baba, Portekiz'e geri gitmek istiyorum" dedi. Ronaldo başını salladı ve büyük bir sürprizi vardı. Lüks bir yat satın almıştı ve Cristiano Junior için daha da heyecan verici bir hediye. Saatte yüz altmış kilometre hıza ulaşabilen sınırlı üretim bir jet ski. Yalnızca on yaşındaki Cristiano Junior jet ski'ye bindi ve suyun üzerinde gülümseyerek sürdü. Ronaldo'nun kız kardeşi bu anı ölümsüzleştirmek istedi ve videoya çekip Instagram'a yükledi. Fakat bilmediği bir şey vardı. Portekiz yasalarına göre jet ski kullanabilmek için on beş yaşında olmak gerekiyordu. Dakikalar sonra video viral oldu. Polis videoyu gördü. Ronaldo neler olduğunu anlayınca paniğe kapıldı. Ona silmesini söyledi.